Yeni bir oyun ile karşınızdayız herkese.
Merhaba.
Aferin. Kızlar, hangi roldesiniz?
Yaya.
Yaya. Ee, Ege ve Aras siz? Hayır, kimsiniz? Heh, trafik polisi. Asaf, e, yayalara trafik işareti, ışıklı işaret cihazı. Asaf'la Nezir. Ömer sen kimsin? Ha? Trafik, trafik ışığı. Evet, bakalım bu tarafta kim var? Akif Bey siz kimsiniz?
Araba.
Markanız?
Mercedes.
Zenginsiniz ha?
Evet.
Hmm.
Hatta
Hatta ünlü mü? Kim ünlü?
Akif.
Akif sen ünlü müsün?
Evet.
Nasıl oluyor?
Araba belli.
Mercedes'inden ünlü olduğu belliymiş. Geliyor. Şimdi çocuklar, bir dakika. Şimdi çocuklar, şöyle bir baktığımda yayalara kırmızı ışık yanıyor. Değil mi? Nezir ve Asaf yayalara kırmızı ışık yandığında. Kızlar siz ne yapacaksınız kırmızı ışık yandığında? Aynen duracaksınız. Peki yayalar dururken kim geçecek?
Araba.
Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Bu üç güzel kız İlk Kurşun İlkokulu'na gidiyorlar. Evden çıktılar. Geldiler. Bir baktılar ki o bir trafik var. Ne yapacağız karşıdan karşıya geçerken kızlar? Önce duruyoruz. Önce neye bakıyoruz?
Karşıya.
Hayır, trafik işaretlerine bakıyoruz. Trafik ışıklarına bakıyoruz. Şimdi size kırmızı yandığına göre ne yapacaksınız?
Duracağız.
Duracağız. Polisler gösterin. Yayalar ne yapacak? Yayalar duruyor. O halde kim geçecek?
Araba.
Mercedes. Buyurun, yol sizin.
Buyurun.
Evet, Mercedes geçti. Şimdi diğer etaba geçeceğiz. Aferin, bir alkışlayın arkadaşlarınızı. Evet, şimdi diğer etaptayız. Bakıyoruz yayalara ne renk yanıyor?
Yeşil.
O halde ne yapacak yayalar? Geçecek. Araçlar?
Duracağız.
Evet, araçlara bir dur de. Mercedes'e bir dur deyin. Şu anda kırmızı ışık yanıyor sana Akif. Sana kırmızı yanıyor. Sen duruyorsun. Yayalar geliyor. Yayalar geçsin. Gel.
Evet. Şimdi yayalar geçtikten sonra hadi okulunuza gidin kızlar. Hadi gidin siz. Yayalar geçtikten sonra kırmızı ışık, kırmızı ışık sarıya dönüyor Akif. Sarı ne demek?
Hazırlanın.
Hazır ol. Ve yeşil yandı.
Yeşil bak.
Evet, geçebilirsin. Aferin.
Öğretmenim bunu yapalım.